Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu an başımda şerefsiz Earl'lerle uğraşmaktan artık başım ağrıdı. Biliyorsunuz ki önceki mob bölümünde dostlarım Earl, Chris ve Kevin birlik olmuştu. Hatta aralarında Dave de vardı. Benim evime girmişler dostlarım. Evimde biliyorsunuz ki benim sandığım vardı. Sandığımda ben Chris, taş Chris'i saklıyordum. Chris 1545'i, Bobby'nin kardeşini biliyorsunuz, üvey kardeşini. Ben dostlarım onu taş bir şekilde saklıyordum. Earl ve Dave ve Kevin dostlarım benim evime girmişler. Sandığımdan taş Chris'i çalmışlar. Samantha'yı da almışlar ve dostlarım daha da güçlenmişler. Geçen bölüm hatta ben Bobby'nin evine gitmiştim. Bobby ile konuşmaya çalışmıştım. Bak niye yapıyorsun? Niye bak Earl'le işbirliği yapıyorsun demiştim ve bana demişti ki ben Earl'e güveniyorum. Earl'le Mimi'yi öldüreceğiz falan demişti. Ben inanmamıştım ve evime geri dönmüştüm. Ve ondan sonra dostlarım Earl'ler benim evime gizlice girmişler. Sandığımı açmışlar ve sandığımdan Chris'i almışlar. Ekranda görüyorsunuz. Ondan sonra dostlarım böyle Chris geldi. Katarina'yı tehdit etti. Katarina yani direkt onu böyle dostlarım yere yatırıp bağlamışlardı falan filan. Ve ondan sonra Earl mutantlaşmıştı ve beni kovalamıştı. Yani şu anda dostlarım problemimiz çok büyük. Earl peşimdeydi en son. Ben bu ağacın altına kaçtım. Şu anda sağımda solumda Earl'ü göremiyorum. Earl bir 5 dakikadır falan ortada yok. Yani şu an saklanıyorum hala burada. 10 dakikadır dostlarım Earl'den kaçıyorum. Mutant Earl'den kaçıyorum. Ekranda şu anda Earl'ün mutant halini görüyorsunuz ve mutlaka önceki bölümü izlemediyseniz önceki bölüm olanları mutlaka bakın izleyin. Çıkan kartları şu anda koyduk. Mutlaka vardır. Açıklamaya da yorumları da sabitleyeceğim. Linkten tüm seriyi izleyebilirsiniz. O Earl'ü var ya dostlarım bak. Katarina ile bana rahat vermedi ya. Şu anda Katarina canı tehlikede. En son dostlarım en sonki bölümde hani ben Earl'den kaçarken Katarina da galiba benim evime kaçmıştı. Evimize kaçmıştı. Şu an ben buraya kaçtım. Katarina'dan da haber alamıyorum. O nerede bilmiyorum. Bu var ya, bu bölümde Earl'ü paramparça etmezsem adım BoraLo değil dostlarım. Öldüreceğim onu bu bölümde. Benim evimin karşısında taşınıyorlar. Bir de dostlarım bir de bana rahatsızlık veriyorlar. Bir de evime gizlice girip sandığımdan eşyalarımı çalıyorlar. Onları öldüreceğim. Videoyu hemen kısacık bölüyorum. Şu anda videoyu izlerken aşağıdan bir like bırakmayı ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutma dostum. Yeni videonun gelmesini istiyorsan bu videoya 30.000 beğeni atmamız lazım ve eğer abone olursan görmüş olduğun gibi şu anda ismin ekranda çıkar. Hadi abone ol. Şimdi planım ne biliyor musunuz? Earl'ler hala buralarda bir yerde olabilir. Bir dakika dur bakayım bir. Mutant Earl buralarda bir yerde olabilir. Abi direktman dostlarımla böyle küfür falan edeceğim. Küfürden kastım hakaret edeceğim. Gel lan korkak falan diyeceğim dostlarım. Ondan sonra bunu şey yapacağım. El hareketiyle yukarıya uçuracağım, aşağı indireceğim. Daha önce bunu çok yapıyordum, artık aklıma gelmiyordu, artık yapacağım. Direktman dostlarım Earl'ü el hareketi yapıp havaya uçuracağım. Sonra aşağı düşeceğim. Fall damage'leri öldürmeye çalışacağım. Hala burada mı bilmiyorum ama dur bakayım bir. Nerede o şerefsiz yaşlı? Poposunun kılları ağarmış Earl. Neredesin lan, çık ortaya oğlum. Benim tüm düzenimi bozdunuz lan. Evime gizlice girip sandığımdan benim Chris'i mrisi aldınız. Dostlarım şimdi ekstra bir düşmanımız daha oldu, Chris. Belki Samantha'yı tekrar canlandıracaklar ve Samantha da bize düşman olacak. Zaten Samantha Katarina'yı sevmiyordu. Of diyorum, of diyorum, puf diyorum yani. Earl nerede? Daha en son dostlarım beni kovaladı. Earl 10 dakika önce falan, 10 dakikadır buralarda kaçıyorum. Şu an Earl bir yok oldu. Ben de ağacın arkasına saklanıp videoyu açtım. Lan come here coward. Korkak Earl buraya gel. Neredesin lan korkak Earl, buraya gel. Mutantlaşmış dostlarım, bir yerlere kalkmış. Lan biz mutanttan korksak trene biner miydik oğlum? Ben kimseden korkmam dostlarım. Benim dünyamda bana kimse racon kesemez ve ben istemiyorsam kimse benim karşımda ev yapamaz, oturamaz orada. Bunu böyle bilirsiniz. I am gonna kill you. Seni öldüreceğim. Old red. Yaşlı fare. Çık lan ortaya, neredesin lan? Çık oğlum ortaya, seni öldüreceğim oğlum. Çık çık lan dışarıya çık oğlum, neredesin dostlarım? Dur şimşek çarptırıyorum, dikkatini çekeyim, bekleyin. El hareketi yaparak şu anda şimşek çarptırıyorum, dikkatini çekeceğim. Korkak Earl. Coward red Earl. Neredesin lan? Aa dostlarım orada. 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 Orada mı? Orada. Dostlarım burada. Ağzına vuracağım seni şimdi, gel. Ağzına vuracağım, gel.
Niye bunda şimşek? Dostlarım hasar almıyor. Lan niye hasar almıyor? Bağırıyor dostlarım, bakın bağırıyor, dur. Şu kafaya surata bakın, bak bak. Bak bak şu kafaya surata bak. Şimşek çarptı, şimşek çarptı. Geliyor mu? Durun dostlarım, onu yukarı uçuracağım, gel. Gel. Al dostlarım, uçurdum. Uçurdum. Uçurdum, el hareket, el hareket, uçur uçur uçur. Uçur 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 uçur. Şimdi bak direkt fall damage'den aşağı düşüreceğim. Uçtu, bayağı uçuracağım, bekleyin. Uçur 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 uçur. Uç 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 uç. Uç, ağzına vurmaya hazır mısın? Bıraktım. Dur, düşüyor. Ölecek mi? Ölmedi lan. El hareketi bir daha bir daha. Dur lan, kendimi uçurma, bekle. Öyle uçur. Uçurdum dostlarım, uçurdum. Uçurdum. Uçurdum, tamam. Allah evet, vallahi az kalsın kendimi uçuruyordum. Tamam bir dakika, tekrar uçuracağım, bekleyin. Tekrar uçuracağım. Tekrar uçuracağım. Tekrar uçuracağım. Oğlum ölmedi ki, o kadar yukarıdan atlattım bunu, bir dakika biraz daha yukarıya çıkartacağım. Bıraktım. Hadi oğlum bu sefer. Hadi. Lan bu kim yukarı, ben bir... Kevin! Kevin geldi. Allah belanızı versin. Dostlarım bu sefer tekrardan bakın yukarıya çıkardı. Tam aşağı indirirken yavaşladı. Kevin kurtardı direkt öyle. Bakın Kevin orada kılıç hareketi yaptı, öyle kurtardı. Hay tüküreceğim ya. Bir de bunlar eksikti dostlarım başımıza. Bir de bunlar eksikti ya. Şu anda 4 vs 1 atıyorum dostlarım. Dave, Kevin, Chris, Earl. Ben tek başımayım. Şerefsiz Bobby beni bırakıp gitti. Bobby bu saatten sonra benim arkadaşım falan değil dostlarım. O kadar söyleyeyim size. Arkadaşım falan değil. Bir dakika, Kevin ne yazdı? Bizden kaçma Boralo, biz sana zarar vermeyeceğiz. Ha, aynen kanka, zarar vermeyeceksiniz bana. Dur dostlarım, oraya gitmiş. Kevin'de ışınlanma kılıcı var. Az önce bakın Earl'ü tam yere düşecektim. Ah geliyor, dur oradan geliyor. Dostlarım oradan geliyor. Az önce tam öyle yere düşürecektim, şey oldu. Kevin şerefsiz geldi dostlarım, direktman kurtardı Earl'ü. Oğlum ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Benim peşimi bırakmıyorlar. Bir de bana sana zarar vermeyeceğiz, bizden kaçma diyor. Kevin burada. Toprak toprak. Kevin toprak yaptım. Dostlarım Kevin toprak yaptım, bekleyin. Earl'ü uzaklaştıracağım. Şerefsiz Earl buraya gel. Bu toprak olmuyor dostlarım. Bu toprak olmuyor, bunu uzaklaştırayım, bekleyin bir. Git git, defol git lan, defol git. Yüzsüz. Bırakın lan peşimi oğlum, ne kadar yüzsüz insanlarsınız. Ben size ne yaptım? Yürüyün gidin lan. Öldüreceğim ki dostlarım bunu. Öyle yaklaşamıyorum virüs bulaşacak diye. Dur Kevin'i dostlarım, Kevin'i mob picker alacağım. Abi direkt Kevin'i mob picker alacağım. Buraya gel şerefsiz Kevin, ne oldu? Tamam dostlarım, Kevin'i mob picker aldım. Gitti, bir tanesi gitti. Arkadan geliyor mu köylü Earl? Suratsız yaşlı tipsiz, şuraya bak, bir de mutant olmuş. Tamam dostlarım geliyor arkadan. Nasıl kurtulacağım şimdi ben? Aa benim Katalina'ya da bakmam lazım. Dostlarım her şey üst üste bindi. Katalina da en son evin oradaydı. Ben nereye kaçacağım şimdi? Bu geliyor arkamdan benim. Dur vallahi geliyor. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ne yapacağım biliyorum, bekleyin. İn aşağı. İn aşağı. Kapat üstünü. Tamam dostlarım kapattım kendimi şu an. Şu an kapattım kendimi. Şu an kapattım kendimi. Beni bulamaz. Dostlarım buradan beni bulamaz. Kapattım kendimi. Tamam beni kapattım kendimi. Beni buradan bulamaz. Tamam beni direktman buradan bulamaz. Aa ben direktman bir Katalina'yı arayayım dostlarım. En son biliyorsunuz ki ekranda görüyorsunuz. Ben Earl evinin önüne gittim. Earl'lerin evinin önüne. Onlara racon kestim. Ondan sonra dostlarım Earl bir anda mutant oldu ve bana saldırmaya başladı. Şimdi de benim peşimde koşuyorlar. Kevin de gelmiş bana yazıyor ki sana saldırmayacağız, bizden kaçma. Sana zarar vermeyeceğiz diyor. Oğlum mutant olmuş Earl benim peşimden koşuyor. Aa diye. Nasıl kaçmayayım? Bunları teker teker indireceğim dostlarım. Bakın şu anda Kevin envanterinde Mob Picker'da. Onu hallettik. Earl var, Dave var, Chris var. Onlar bir tek sıkıntı. Dave'i de hallederiz de abi mutant olduğu için dostlarım öyle yanına yaklaşamıyorum. O dumanlar çıkartıyor ya, o dumanları solursam ben de mutant olurum. Her şey biter o zaman. Beni kontrol ederler. Bir dakika ben bir Katalina'yı arayacağım dostlarım. Katalina en son benim evime girmişti ben kaçarken. Acaba güvende mi? Nereye gitti? Acaba Chris ya da Dave ona saldırdı mı? Onu da mutant yaptılar mı? Bunu bilmiyoruz şu anda. O yüzden bir acil bir Katalina'yı arayacağım bir. En son Katalina evimdeydi. Bir dakika arıyorum. Çalıyor şu an. Hadi Katalina aç telefonu. Katalina neredesin? Katalina telefonu aç. Katalina telefonu aç. Açmıyor dostlarım. Çalıyor çalıyor açmıyor. Ne yapacağız? Vallahi açmıyor, durun.
Acaba şu an savaşıyor mu dostlarım? Belki de savaştığı için şu anda ne bileyim Chris'le falan belki savaşıyordur ve o yüzden telefon açamıyordur. Olabilir. İhtimali var. Yok dostlarım açmıyor. Açmıyor abi. Ne yapacağız? Dostlarım benim buradan çıkmam lazım. Bir dakika durun. Ya yukarıda Earl beni bekliyorsa hazır bir şekilde. Yapacak bir şey yok artık. Ama yapacak bir şey olabilir. Bilmiyorum şu an. Dostlarım çok gerildim, bekleyin. Çok felaket gerildim, bekleyin. Şunları ver. Earl burada mı? Belki de atlatmışızdır, bilmiyorum. Yukarıya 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 yukarıya. Burada mı? Gitti mi? Abi gitmiş herhalde, durun koşun direkt. Tamam şu an dostlarım Kevin envanterinde Mob Picker'da. Abi direkt koşacağım şimdi dostlarım, direkt ben yardıracağım. Evime gideyim bakayım. Evde en son Katarina eve girmişti. Katarina'ya bir şey yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyoruz. Evime her an girebilirler ve diğer eşyalarımı da çalabilirler dostlarım. Evimizin altındaki mahzeni bulurlarsa o mahzeni şu an ekranda görüyorsunuz. Nitroksin mahzeni. Katarina dostlarım biliyorsunuz ki gözleri beyaz ve çok güçlü. Yani böyle yumruk atabiliyor, her yere patlatıyor, kırıyor. Gözleri beyazlıyor Katarina'nın. Bunu yapabilmesinin tek sebebi nitroksin sıvısı. Ve eğer o nitroksin sıvısı mahzenimizi bulurlarsa bu Earl gerizekalısı ve diğer 15-45'ler işimiz daha da sıkıntıya girer dostlarım. Yani o yüzden direkt evime gitmem lazım. Direkt ben oraya gittikten sonra da bir Katarina'yı kontrol etmem lazım. Ki gerçi hatırladığıma göre dostlarım biz o hani aşağı inen mahzen var ya bizim evin altındaki. Ekrana tekrardan koyduk şu an, hatırlarsınız. Bu mahzene giriş yolunu biz kapatmıştık diye hatırlıyorum. Oraya anlaşılmasın diye. Tamam şu anda şu portalı gördüm, evim bu tarafta abi benim. Direkt evim bu tarafta. Abi tek istediğim şu an Katarina'ya bir şey olmaması. Eğer Katarina'ya bir şey olduysa ki geçen bölüm Katarina'yı böyle yere falan yatırdılar, bağladılar. Arıyor, öldüreceğim hepsini dostlarım. Katarina'nın kılına zarar gelmemesi lazım. Eğer gelirse bütün başlarını yıkarım. Bütün dünyayı bunların başlarını yıkarım yani. Ulan beni bir salın. Ne işiniz var benim karşımdaki evde? Gidin başka bir yerde oturun. Şerefsizler. Bitireceğim kişilerini, bekleyin. Dur evim orada dostlarım, bekleyin. Bakacağım bir evin içine. Şu an etrafta kimseyi görmüyorum. Kevin envanterimde. Öyle etrafta yok. Evin içinde biri var mı? Chris evde. Ulan evime girip girip duruyorsunuz. Sizi paramparça edeceğim. Dostlarım bu Chris'e benim sandığımdan var geçen bölümde. Direktman canlandırmışlar Chris'i. Ve şu anda Chris de ölün tarafında. Abi görünmez iksirini ver. Bastım. Tamam dostlarım görünmez oldum şu anda. Direktman eve girip Chris şu an mutant değil bu arada. Evet. Dostlarım Chris mutant değil. Chris'i mob picker alabilirim, bekleyin. Chris şu an evimde, görünmez iksirini bastım, şu an görünmezim. Chris'te direkt envanterimi alabilirim. Eder 2 direkt. İki kişiyi direkt ben paketleriz. Dur abi Chris'te direkt envanterimi alacağım. Vallahi bıktım şunlardan artık. Defolup gitsinler istemiyorum. Vallahi bıktım artık. Gerçekten bıktım. Yemin ediyorum bıktım ya. Bırakın abi peşimi. Benimle ne işiniz var sizin ya? Ne işiniz var ya? Niye evime giriyorsunuz ya? İçeride mi? Abi mutant değil bak, çok dostlarım bu çok iyi bir olay. Mutant değil. Bak direkt arkadan direkt girip alacağım, bekleyin, mutant değil şu an, ses çıkarmamam lazım. Dostlarım direkt mutant değil. Yani o yüzden buna yaklaşabilirim direkt. Kapıyı açarsam görebilir. Abi direkt hızlı bir şekilde. Ay ağzıma tüküreyim. Mutant oldu lan. Lan tam mutant değil dedim. Bakın şu an titriyor. Mutant olacak. Dumanlar çıkartıyor. Bu dumanlara yaklaşamıyorum dostlarım ben. Ben de mutantlaşırım. Allah kahretsin, mutant oldu. Of ya. Nasıl gireceğim eve şimdi ben? Büyük patladık dostlarım. Aa yukarıya çıkıyor.
Vallahi yukarı çıkıyor. Girsem mi eve? Abi duman ama sıkıntı, mutantlaşabilirim. Abi tam keşke biraz daha hızlı hareket etseydim. Direkt alacaktım Chris'i envanterime. Ondan da kurtulacaktık Mob Picker'la. Adam bu da mutantlaştı. Dostlarım şu an ne yapacağım bilmiyorum. İçeriye girsem mi, girersem virüs bulaşır mı bilmiyorum. İnanın şu an karar vermekte zorlanıyorum ama. Lan bir dakika, Dave de orada bakın. Dave de dostlarım duvarı önceki bölümün sonunda kırılan duvarı tamir ediyor. Dave de mutant şu an. Hepsi mutant dostlarım. Bir dakika gir lan eve. Korkanın çocuğu olmasın. Gir eve. Eve gir. Tam şu an eve girdim. Dostlarım Chris yukarı çıktı en son. En son Chris yukarıya çıktı. Ne yapsam acaba? Aşağı insem mi? Büyük ihtimal dostlarım Katalina bakın alttaki mahzene indi şu anda. Yani Katalina en son eve girmişti ve büyük ihtimalle alttaki mahzende saklanıyor diye tahmin ediyorum. Ya Chris bir şey diyor. Dostlarım yukarıdan kalın sesle bakın Chris söylüyor bunu büyük ihtimalle. Sürekli aynı şeyi söylüyor. Empty nothing. Empty nothing diyor, bir dakika. Boş bir şey yok demek dostlarım, empty nothing. Boş ve bir şey yok demek. Yani şu anda büyük ihtimalle bakın mutantlar böyle dostlarım aralarında iletişim kurabiliyorlar. Herhalde diğer mutantlara boş bir şey yok demeye çalışıyor üst katta. Ben sana ne yapacağımı biliyorum lan dostlarım. Ben niye bunu düşünmüyorum ki? Bende şey var şu anda. Bug'lı su var. Bug'lı suyu dostlarım bir oyuncuya da maruz bırakırsanız o oyuncu direkt ben bug'lı suyun içinde ölür ve orada kalır. Aynen öyle. Aşağı inmesini bekleyeceğim. Dostlarım eğer aşağı inerse direkt ben buraya bug'lı suyu koyacağım ve direkt bug'lı suyun içinde kalacak. Ondan sonra Chris'i öldürebilirim. Evet. Çok mantıklı. Tam dostlarım aşağı inmesini bekleyeceğiz. Aşağı inmesini bekleyeceğiz. İniyor. Koydum. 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 Oldu mu? Oldu. Dostlarım oldu, bir dakika oldu. Oldu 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 oldu. Kır şunu kır şunu kır şunu kır şunu dostlarım. Chris şeyde bıraktım. Oldu. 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 Sen bağırıyor lan, dur bağırma bekle. Bağırma şimdi ağzına vuracağım senin lan, bekle. Dostlarım full şimşek çarptıracağım. Bakın dostlarım şu an full hareket yapıyorum. Bakın şu an full hareket yapıyorum. Chris'i öldüreceğim dostlarım. Chris buradan hayatta kurtulamaz. Ulan bir dakika, help me diye bağırıyor. Yardım istiyor dostlarım. Help me diye bağırıyor. Duyup gelecekler bir dakika. Yardım yardım istiyor. Help me diye bağırıyor. Help me diye bağırıyor dostlarım. Abi hadi Chris'i böyle öldürebilirim. Şu an yanına yaklaşamıyorum virüs bulaşacak diye. Mob picker alamıyorum ama belki böyle öldürebilirim. Hayvan gibi şu an şimşek çarptırıyorum. El hareketini abandım şu an dostlarım. Bildiğiniz abandım. Ama bakın sürekli help me, help me diye bağırıyor. Dur vallahi bağırıyor lan. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok dostlarım. Full yardırmaya devam edeceğiz. Öl artık öküz ol öküz. Bağırma artık öl. Help me deme artık. Bağırma dur öl. Öl. Ölmüyor, elim ağrıdı dostlarım el hareketi yapmaktan. Damarlarım çıktı, elim ağrıdı. Hadi artık öl. Öl artık öl. Öl. Abi ölmüyor, delireceğim, ne yapacağız? Ah ah. Heh, bir bu eksikti dostlarım, ben öl geliyor. Dur vallahi öl geliyor, bekleyin dostlarım, öl geliyor. Herhalde bağırdı ya help me yardım et diye. Kurtaracak öl büyük ihtimalle. Bak nasıl geliyor, bak bak bak. Dostlarım bak nasıl geliyor. Abi hayvan gibi duvarı kırdı öküz. Öküz duvarı kırdı.
Lan Chris aldı götürüyor. Dostlarım Chris aldı götürüyor. Bir dakika, Chris'i nasıl kurtardı o bug'lı sudan? Bir dakika, bug'lı sudan çıkamaz ki Chris. Onu nasıl yapıyor oğlum, nasıl kurtardı? Dostlarım Chris'i bug'lı sudan kurtardı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Boş kovayı ver. Abi sakın bug'lı suya basma. Sakın bug'lı suya basma. Beni görmesinler. Tamam, aldım bug'lı suyu. Abi Katarina dostlarım kesin aşağıda mahzende, bir dakika. Aşağı mahzene ineceğim, bekleyin. Direkt aşağı mahzene ineceğim. Şurayı kapat. Tamam. Katarina büyük ihtimalle burada olabilir dostlarım. Katarina! Sesimi duyuyor musun? Burada mısın? Katarina! Katarina! Burada mısın? Katarina neredesin? Delireceğim. Bir dakika, buradan niye dumanlar çıkıyor? Abi en son Katarina dostlarım eve girmişti. Ben burada olur diye sanmıştım. Burada yok. Bakın burada bir sürü boş nitroksin şişesi var. Katarina nitroksin içtiği zaman dostlarım hayvan gibi güçleniyor. Bakın bunlar dolu nitroksin şişeleri. Ve bu nitroksin sayesinde işte savaşabiliyor. Burada mı? Burada da yok. Katarina'm neredesin? Canımın içi neredesin? Katarina'm neredesin? Nerede olduğunu söyle sadece bana. Şu an duymuyor dostlarım beni. Büyük ihtimalle burada değil. Bir dakika, geçen bölüm ben buraya girememiştim. Bu odaya girmemi istememişti Katarina. Burada bir şey saklıyordu. Bir dakika, şuraya gireceğim. Ne oluyor lan? Bir dakika, bu dumanlar ne? Burada suratım bulandı. Ekran bulandı. Bir dakika, kitap var burada. Dostlarım burada kitap var. Oğlum niye burada kafam sürekli bulanıyor? Ay, hatırladım. Dostlarım ben Katarina'nın evinde gizlice bir gece geçirme videosunda bu kapıya girmeye çalıştım. Ekranda görüyorsunuz ve Katarina tam olarak bana şunu söylemişti. O görüntüleri bir izleyelim. Bir dakika, burada bir kapı daha var. Burada ne var?
Oraya girmesen olur mu? Nitroksin sana da etki edebilir. Lütfen girme.
Demişti ki buraya girme, etki edebilir falan demişti Nitroksin şeyde. İzlediniz o görüntüyü. Bir dakika, yere bir kitap atmış dostlarım, yere kitap bırakmış. Herhalde bu kitabı Katarina bırakmıştır diye düşünüyorum. Ölüler inşallah buranın yerini öğrenmezler. Burayı öğrenirlerse biteriz. Kitapta ne yazıyor? Aslında bunu yapmak istemiyordum. Ama sana değer verdiğim için zorundayım. Beni arıyorsun ve büyük ihtimalle ulaşamıyorsun. Evet, ulaşamadım, daha demin aradım seni. Senin işini zorlaştırmak istemiyorum. Seni çok seviyorum. Ve sana yük olmamak için rakiplerine gizlice yaklaşacağım. Dostlarım Katarina bana seni çok seviyorum yazmış. Aa, yes! Ama bakın sırf bu gerizekalı ölüler yüzünden dostlarım uzaklaşıyor benden. Sana yük olmamak için rakiplerine gizlice yaklaşacağım yazmış. İşimi zorlaştırmak istemiyormuş. Bir dakika, burada ne yazıyor? Nitroksin sıvısı denemelerime göre virüsün bulaşmasını engelliyor. Ne? Mutant virüsünün mü? Nitroksin sıvısı Katarina'nın denemelerine göre virüsün bulaşmasını engelliyormuş dostlarım. Sadece bir şişe nitroksin içerek onlara yaklaşabilirsin. Sakın daha fazla içme yoksa sana çok kızarım. Bir dakika abi. Ulan var ya Earl, Dave, Kevin, Chris hepinizi paramparça edeceğim. Ulan sizin şerefsizlikleriniz yüzünden Katarina benden uzaklaşıyor. Sizin yüzünüzden ben mutlu bir hayat yaşayamıyorum. Onları dostlarım bu videoda paramparça etmezsem adım BoraLo değil lan benim. Göreceksiniz dostlarım, göreceksiniz. Katarina bana seni çok seviyorum yazdı. Şuna bakın, burada ikinci sayfada yazdığı şey çok önemli. Diyor ki denemelerine göre dostlarım bu Katarina'nın içtiği nitroksin sıvısı, içiyor onu, gözleri beyaz oluyor ya Katarina'nın. O sıvı dostlarım virüsün bulaşmasını engelliyormuş. Ve bana yazmış ki sadece bir şişe nitroksin iç, onlara öyle yaklaşabilirsin diyor. Sakın daha fazla içme, sana çok kızarım, bir de kalp koymuş dostlarım.
Şu işler bir bitsin, ben Katalina'yı yemeğe çıkaracağım. Bak görürsünüz, Minecraft'ta Çin restorantına götüreceğim Katalina'yı. İsteyenler video like'lasın, yoruma yazsınlar. Götüreyim mi götürmeyeyim mi Çin restorantına. Tamam. Sadece bir şey nitroksin içeceğim dostlarım. Bir dakika, sadece bir şey nitroksin içeceğim. Burada var mı nitroksin? Burada yok. Burada var mıydı? Burada vardı. Var. Tam dostlarım buldum nitroksin bottle. Sadece bunu içeceğim ve bunu içtikten sonra ne olacak, nasıl olacak bilmiyorum ama eğer bunu içersem herhalde virüs bana bulaşmaz. Virüs bana bulaşmazsa ne olur? Ben öyle Dave'e, Chris'e yaklaşabilirim. Ve yaklaşırsam ne yaparım? Onları mob picker alıp envanterimi alabilirim. Ve bunu yaparsam da onları yakarım dostlarım, komple onlardan kurtulurum. Sandığa koyarım ve onlarla işimiz biter. Bu bölümde hepsinin kökünü kazıyabiliriz. Şimdi bu şişeyi içeceğim. Ve bakalım başıma ne gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Abi direkt basıyorum sadık, korkuyorum da dostlarım bir şey olacak diye. İçiyorum şu an. İçsene oğlum hadi. Niye böyle oluyor? İçtim mi? Lan ekranıma ne oluyor? Bir dakika, ekran bir beyazlıyor, böyle bir geri düzeliyor. Ne oluyor lan? Beyazlayıp beyazlayıp geri düzeliyor. Bir şey, dostlarım ekrana bir şey oluyor, bir dakika. Bana bir şey oluyor mu? Oluyor! Dostlarım gözlerime bakın. Lan bir dakika, Katarina gibi olacağım dostlarım. Vallahi Katarina gibi oluyorum. Yemin ederim Katarina gibi oluyorum, bir dakika. Lan karakterim de hızlanmış. Karakterim de hızlanmış. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ekranım şu an bakın böyle bir beyazlanıyor. Sonra geri düzeliyor bakın. Aynı gözlüğüm gibi. Gözümle beraber oluyor bakın. Düzeldi ekran. Yine beyazlıyor. Oğlum bir dakika oluyorum lan, bir dakika bir dakika bir dakika. Nitroksin sıvısını içtim şu an, aynı Katarina gibi olacağım dostlarım. Aynı Katarina gibi olacağım. Mesela şu an artılarım neler benim? Bir dakika onu merak ediyorum. Mesela güçlendim mi? Oha! Dostlarım vallahi güçlenmişim, bakın direkt blokları çok hızlıca kırabiliyorum, görüyor musun bak. Lan bir dakika çok kırma, dur bir dakika, çok fazla kırma, çok fazla kırma, bekle. Oğlum blokları bile hayvan gibi kırabiliyorum lan, şimdi buraya gelin lan siz. Abi bakın bu arada şu an ekranım düzeldi farkındaysanız. Ekranım şu an düzeldi dostlarım. Şu an full gözlerim beyaz mı? Evet, şu an gözlerim full beyaz. Abi şimdi gelin işinizden geçeceğim lan sizin. Eğer Katarina'nın dediği doğruysa ve şu anda bakın bana mutant virüsü bulaşmıyorsa nitroksin sıvısını içtiğim için. Şimdi öğlelerin içinden geçme vakti. Şimdi öğleleri paramparça etme vakti dostlarım. Şov şimdi başlıyor. Neredesiniz lan? Lan çok, bir dakika, çok dostlarım çok hızlandım. Neredesiniz lan? Çıkın dışarıya. Gelin lan buraya. Hey! Ağzınıza vuracağım. Buraya gelin. Buraya gelin. Oy! Dostlarım gördünüz mü? Direkt duvarı kırdım. Vallahi duvarı kırdım, dur. Burayı. Ah! Oğlum kapıya vuruyorum bir dakika. Burayı kıramıyor muyum? Hadi. Hadi kır lan. Kırdım. Dave burada. Mob Picker. Aldım. Dave Mob Picker aldım. Dostlarım herhalde virüs bulaştı mı? Bir dakika, bana virüs bulaştı mı? Bulaşmadı. Tamam, virüs bulaşmadı. Çıkın lan dışarıya. Gelin oğlum. Dave'i de Mob Picker aldım. Kevin'la Dave de şu anda bende. Neredesiniz lan? Çıkın dışarıya. Neredesiniz? Dışarıya çıkın oğlum. Neredesiniz? Bir dakika, burada biri var mı? Burada biri var mı? Yok. Bir dakika, öl. El salladı. Kapandı, görüntü kapandı. Aa! Ah! Hayır hayır hayır, Mimik evrenine geldim, hayır. Dostlarım Mimik evrenine geldim.
Earl ve Chris orada. Yanlarında televizyon niye var bunların? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor bunlar? Titriyor. Bir dakika. Saldırsam mı dostlarım? Direkt saldırayım. Bunlardan. Bir dakika, normale döndüler, mutantlaşmayı bıraktılar. Yanlarında bir televizyon var ve niye burada bir televizyon var? Ben niye Mimik'in evrenine geldim? Şu anda Mimik'in evrenindeyiz dostlarım. Şu anda Mimik evrenindeyiz. Bakın bu Mimik portalı. Mimik portalından direkt oraya tuzak kurmuşlar. Aşağı düştüm, Mimik portalına girdim. Hoş geldin evlat yazdı. Evladım evladım değilim lan ben senin. Ben senin evladım evladım değilim. Şu gözlerimi görüyor musun lan? Birazdan seni parçalayacağım oğlum. Ne yazdı? You'll have to fight us even if you don't want to. Bunu istemesen bile bizimle savaşmak zorundasın. Beraber savaşmak zorundayız istemesen bile diyor. Ya kardeşim ben size bir şey yapmak istemiyorum. Zorla mı lan? Bırakın peşimi ya, istemiyorum kardeşim, istemiyorum. Bobby de aynı şeyi söyleyip duruyor. Ben sizle savaşmak istemiyorum. Sen bekle şimdi, bekle sen. Sen bekle gel. Sen bekle. Sen bekle, şu elimdeki mob picker'ları görüyor musun? Bak bunun içinde Kevin'la Dave var bak. Bak bu mob picker'ların içinde Kevin'la Dave var. Bak yemin ediyorum gebertirim sizi bak. Bak direkt Kevin'la Dave'i yakarım, yok ederim bak. Yok olur giderler söyleyeyim. I've got Dave and Kevin. Kevin'la Dave'i aldım. Kevin'la Dave bende. If you don't leave me alone. Eğer beni yalnız bırakmazsanız I will destroy them. Onları yok ederim. Bak Kevin'la Dave'i bak yok etmek istemiyorum. Ben sizin kadar karaktersiz değilim ama eğer beni rahat bırakmazsanız, eğer Katalina'yı rahat bırakmazsanız hem sizi yok edeceğim birazdan. Çünkü artık bana virüs işlemiyor. Hem de bunları yok edeceğim bak. Bak adam olun bak. Nereye gidiyorsunuz lan? Bak yakarım ha. Bak son bir şans tanıyorum. Bir dakika, televizyonu gösteriyor eliyle. Hayır, bir şey izletmeyin bana. Hayır, bana bir şey izletmeyin artık. Televizyonu izle diyor. Ya ben artık bir şey izlemek istemiyorum. Yaklaşmayın. Bak yakarım, yaklaşmayın. Bak yakarım ortalığı. Yaklaşmayın lan, çık oradan. Televizyonu izlemek falan istemiyorum dostlarım. Ne olacak şimdi burada? Ne izleyeceğim oğlum? Açsanıza ne izleyeceğim? Eline kumanda aldı dostlarım. Eline bir şey aldı eline bak. Açtı. Katerina. Bir dakika, Katarina'yı dostlarım Bobby botları kovalıyor. Katarina'yı Bobby botları, mutant Bobby botları kovalıyor. Bir şey olmaz ki. Beni nereye tehdit etmeye çalışıyor bunlar? Gerizekalılar. Virüs işlemiyor bak dostlarım. Virüs işlemiyor ki nitroksin içen birisine. Şu an bakın Bobby mutantları Katarina'yı kovalıyor. Katarina saldırdı onlara. Lan! Yere düştü Katarina. Hayır! Hayır! Yere düştü. Bir dakika, elleri bağlandı galiba. Elleri galiba dostlarım, elleri bağlandı. Tam göremiyorum. Elleri bağlandı. Görüntü gitti. Hayır! Oğlum bak. Bak yakarım. Bak Allah çarpsın yakarım. Katarina'yı bırakın gerizekalılar. Katarina'yı bırakın oğlum, bırakın Katarina'yı. Yapacağımız şey çok basit. Bir şey basit değil kardeşim. Siz gerizekalı mısınız? Zorla beni niye yanınızda istiyorsunuz? İstemiyorum, bırakın. Beni de bırakın. Katarina'yı da bırakın artık. İllallah geldi. Beni de bırakın artık. Katarina'yı da bırakın. Bak sizi ikinizi de gebertirim. Dostlarım Katarina'nın elini bağladı mutantlar. Katarina nitroksin içtiği için, nitroksin sıvısı içtiği için büyük ihtimalle ona virüs bulaşmayacak ama şu anda mutantların elinde Katarina. Bize yardım edeceksin. Mimi'yi yok edeceğiz ve gideceksin. Anlaşıldı mı? Bunların amaçları dostlarım Mimi'yi yok etmek işte bakın. Ve benden bu konuda yardım istiyorlar. Bize yardım edeceksin, Mimi'yi öldüreceğiz ve gideceksin. Anlaşıldı mı diyor.
I don't want with fight you. Sizinle savaşmak istemiyorum kardeşim. Zorunda mıyım ya? Ben sizinle savaşmak istemiyorum ya. Böyle bir şey nerede görülmüş dostlarım? İstemiyorum kardeşim. Bırakın beni de bırakın, Katarina'yı da bırakın. Öldüreceğim şimdi sizi. Şu an dostlarım bunlara saldıramıyorum. Mutantlar çünkü Katarina'nın elinde. Katarina pardon, mutantların elinde. That's not gonna happen. Bu olmayacak. Bak ya öleceksiniz ya Katarina'yı bırakacaksınız. Bu olmayacak, tamam mı bak? Bak böyle bir şey olmayacak. Ben size savaşmak istemiyorum. Böyle bir şey olmayacak. Katarina'yı şu an serbest bırakıyorsunuz, yoksa birazdan Dave'le Kevin'i atarım mob picker'ı, sizi yakarım. Tamam mı? Sizi de gebertirim. Sizi de mob picker alırım. 4 tane mob picker'ım var. Bana virüs işlemiyor. Nereye gidiyorsunuz lan siz? Aa dostlarım bakın, Dave'le Kevin'i atacağım, hiç umursamıyorlar. Wait, dur, bekle, dur. Dur. Bekleyin, dur. Oğlum hiç umursamıyor dostlarım. Ölüm bu kadar karakter kadar karaktersiz olduğunu görebilirsiniz. Bak Kevin'la Dave'i yakacağım diyorum, hiç umursamıyor. Umursamıyor. Tamam bekleyin. If you, tamam dostlarım. Yani istemiyorum ama yapmak zorundayım bunu. Eğer Katarina'yı serbest bırakırsanız I'll help you. Size yardım ederim. Tamam abi, lanet olsun. Al tamam, oldu mu? Tamam, Mimi'yi de yok edeceğiz. Tamam mı? Yardım edeceğim. Ama o Katarina'yı bırakacaksınız oğlum. Bak Katarina'yı şu an serbest bırakmazsanız size yardım etmem. Katarina'yı şu an bırakacaksınız. Ne yapıyorsa yapacak o kız, ona dokunmayacaksınız. Ben size yardım edeceğim, tamam mı? Ben size yardım edeceğim. Anlaşıldı mı? Bir dakika, bu niye mutantlaşıyor? Chris mutantlaştı tekrardan. Bir dakika, bağırıyor şu an. Ne diyor? Bir dakika, release the girl. Kızı serbest bırakın diyor. Release the girl diyor bakın. Kalın bir ses tonuyla release the girl dedi. Release the girl. Kızı serbest bırakın dedi 2-3 kere. Release the girl. Herhalde şu an diğer mutantlara dostlarım haber gönderdi ve Katarina'yı serbest bıraktırdı. Çünkü bu dostlarım mutant olduğunuzda böyle bağırarak o sesle konuşabiliyorsunuz diğer mutantlarla. Bıraktınız mı lan serbest Katarina'yı? Ama ben nereden emin olacağım? Belki bırakmadılar. Katarina'yı arayacağım dostlarım o zaman. Release Kevin and Dave. Kevin'la Dave'i bırak. Hayır öyle bir şey yok. Bekle dur. Hayır. One minute bekle. Bekle dur. Bekle, önce emin olmam lazım dostlarım. Bekle, hayır gelme, bekle. Bekle gelme. Emin olacağım, bekle, Katarina'yı arayacağım. I'll call Katarina. Bekle, emin olacağım, öyle bir şey yok. Öyle bağırıp release the girl deyip de öyle bir şey yok. Ben Katarina'nın şu an bırakıldığına, serbest kaldığına emin olacağım. Öyle Dave'le Kevin'i iste vereceğim. Bekleyin dostlarım, Katarina'yı arayalım. Videonun başında açmamıştı ama belki şu an açar, belki şu an müsaittir. Demek ki dostlarım Katarina videonun başında niye telefon açmadı? Çünkü başında mutantlar varmış, onlarla kavga ediyormuş büyük ihtimalle. Arıyorum. Hadi aç bu sefer. Katarina lütfen bu sefer aç. Lütfen Katarina bu sefer aç. Lütfen bu sefer aç. Lütfen telefonu bu sefer aç. Çalıyor, yine çalıyor. Çalıyor. Açtı! Katarina!
Efendim?
İyi misin? Seni şu an serbest bıraktılar mı seni mutantlar?
Evet, şu an kimse yok, merak etme, iyiyim. Bir süre buralarda kalacağım.
İyisin değil mi? Biraz sesin kötü geliyor ama tamam, hiç buralara gelme, tamam bak benim ufak birkaç işim kaldı. Onları halledeceğim.
Tamam.
Ve ondan sonra sana sürpriz yapacağım, tamam mı? Bak çok az işim kaldı. Onları bitirip yanına geleceğim ve bir daha bizi kimse rahatsız etmeyecek. Sana söz veriyorum.
Tamam, dikkatli ol.
Ben de seni seviyorum. Görüşürüz. Dostlarım o kitapta bana seni seviyorum yazmıştı. Ben de ona ben de seni seviyorum dedim. Yani umarım hoşuna gitmiştir. Tamam, Katarina'yı serbest bırakmışlar dostlarım. Tamam, okey. Alın Dave'le Kevin'i. Al Dave'le Kevin'i. Al al al. Tamam, Mob Picker'dan çıkardım. Ah lan Dave, lan ben bu Kevin'e toprak almıştım Mob Picker'a. Dostlarım herhalde savaşa gideceğiz şimdi. Tamam, anlaşmayı yaptık. Onlar Katalina'yı bıraktılar. Katalina şu an güvende. Ben de bunlara yardım edeceğim. Direktman yardım edeceğim. Tiplere tükürdüm mallarına. Hiç istemiyorum dostlarım yardım etmek ama yapacak bir şeyim yok. Her şey okey mi diyor bak. Tamam okey, her şey okey. Ne yapacaksak yapalım. Mimi'yi mi öldürüyoruz? Mimi'yi de niye öldüreceğiz bilmiyorum dostlarım. Yine Mimik evrenine geldik. Ben uğraşmak istemiyorum artık. Ben artık Katalina'yla dostlarım bekar hayatı, evlilik hayatı yaşamak istiyorum. Yok anasını satayım. Yok ya. Peşimi bırakmıyorlar. Vallahi delireceğim. Bırakın peşimi artık. Tamam okey gidelim. Her şey okey. Her şey okey, gidelim artık. Hadi yürü. Ne yapıyorsanız gidelim. Hadi yürüyün gidelim ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Ne yapıyor bu? Follow me boys. Beni takip edin çocuklar yazdı. Bir de bize dostlarım amca gibi davranıyor. Delireceğim şimdi. Nereye gidiyoruz? Bakalım neler olacak dostlarım. Şu an felaket merak ediyorum. Gidiyoruz. Şu an 5 kişiyiz dostlarım ve 5 kişi herhalde Mimi'yi öldürmeye mi gidiyoruz? Anlamadım. Bakalım nereye götürecekler bizi. Yani şu an bir savaş olacağı belli. Earl bizi örgütledi. Bak bir şekilde istediğini yine başardı şerefsiz. Yine beni de aldı yanlarına dostlarım. Beni de aldılar ve şu anda bakın. Herhalde mimiklerle savaşmaya gidiyoruz. Anladığım kadarıyla böyle olacak. Başımıza ne gelecek, neler yaşayacağız hiç bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin dostlarım. Başka bir şey demiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum. Bir dahaki videoda bu yolculuğa devam edeceğiz. Nereye gideceğiz? Mimi'yi öldürüyor muyuz, öldürmüyor muyuz? Bunları göreceksiniz. Bu videoya like bırakın ve yarını bekleyin. Yarın saat 17.15'te Earl bizi nereye götürüyor? Mimikle mi savaşacağız? Babiler gelecek mi? Bunları öğreniyor olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Nereye gidiyoruz? Yarın haberiniz olacak. Şu an ekran ortasında çıkan iki videoda tıklayarak dostlarım diğer bölümleri izleyebilirsiniz. Onları da gidip izleyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.